Yayın mı açacağım?
Açtım ki.
Aşkım çok pardon. Geleyim mi?
Aboneler modunu açsam mı ki gel.
Ya bence abone olmadan açmalısın.
Harbi hiç abone olmuyor. Yoksa. En azından gelen kalıcı gelsin.
Yani ateş ver, ben taş ver. Hmm, güzel olmuş mu?
Evet. Hoş geldin. Aleykümselam, hoş geldiniz. Hoş geldin Soker.
Joker geldi değil mi?
Hoş geldin Miceles. Profilin güzel olmuş ha.
Abi ya.
Evet beyler, öğrendim nasıl yapılacağını. Gel la oğlum, şey açacağız zaten eline gör.
Ha?
Hı, güzel olur.
Kimden mi gelir?
Yalan yok.
Çok güzel.
Bölüm seçiyor.
Niye böyle oturuyorsun? Kay.
Sana.
<laughs> Allah şimdi de sana mı var?
İkinci bölümün. Yayın.
Bu ne lan?
Abi yayınlar, ben çıkıyorum kanka ya abi. Niye geldin, niye çıkıyorsun?
Senin kafatasın.
Neyse like at da çık bari aga.
<laughs> Çıktı bile.
Eyvallah like atanlar. Hadi Allah'a emanet.
İkinci bölüm mü?
Bana Mecha Mortis verdi. Oo hayırlı olsun. Gmail gözüktü ya. Siktir et.
Gmail ne yaparlar ki? Götlerini sıkarlar.
Oğlum bugün bu rol pes aldım lan. Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim.
Be sana. Tekrarlamamak diyorum. Ya şu.
Abi lan açtı.
Oha. Sektik amına koyayım. Top nereye gitti neyse. Ben şu evin bütün camlarını kırsam mı? Ya da direkt eve girek. Tam kardeşim kapı açmayı da öğretme. Uyuyor mu la Ez ya?
Bizim evde. Ne kadar yakın.
Oha uyuyor. Oha sesi duymadı illa cam.
Nerede ya?
Şurada.
<laughs> Göbeğe bak.
<laughs> Göbeğe bak.
Hoş geldin Berk.
Hoş geldin. Gobağa bak. Siktir.
Eh.
Is there anybody? Tam gelmiyor herhalde, ben şurada kutuları alacağım.
Geliyor oğlum gelir.
Hayır. Tam bıraktı.
Hı.
Ha tamam.
Bence bu şey ya. Çünkü Freddy dört metre öteden görür seni.
Ananı sikeyim. Sü.
Oo, dojlamaya gel.
Sü. O sıçtır.
Hayırdır? Şahsen.
Nerede? Tam tam yakın bile değilmiş. Ya hak.
Ya abi.
Ha sıçtı. Çok
Oğlum bak ben korkarım böyle şeylerden.
çok yakındı ya, neyse. Bay bay sıçtık.
Hı hı.
Neyse evin içine girsin ya hödük. Ya hak yücesi hürmetine.
Abi bak sen de kaşınıyorsun ha.
Oğlum niye bu kadar sensitif? Oğlum bu ne amına? Ayarlar. Kontrolleri. Görüş hassasiyeti, oyun kolu. Hassasiyeti bir on yap. Devam.
Niye? Niye öyle yaptın?
Çok hızlı gidiyor karakter. Bak şimdi daha iyi.
Hmm.
Hayır, oha, ekran çeviremiyorum böyle. Bu ne amına koyayım?
Abi sen bir daha bir hassasiyet. Sıfır mıydı normalde?
otuz, otuz yapak. Tam şundan zıp.
Dur.
Oha ne oldu?
<laughs> Gram gerek kalmadı.
Bunu içeri atarsam sıçarız. Ondan şöyle kır. Güzel. Şunu al. Şunun ağzına fırlat.
Tablayı Allah. Çek elinle.
Fırlat. Çok soft.
<laughs> Çok rahat, çok profesyonel.
Ya hak. Tamam tamam geçtim. Ağlama. Bu ne lan?
Ağlama oyunu.
Gelmiyor, gelemiyor değil mi? Gelemiyor gelemiyor. Şimdi buradan ne alacaktık? Araba anahtarı. Ne oluyor? Tam tam burada hep böyle oluyor. Siraç iyi oyunda iki nokta sıfır. He.
İn aşağı. Niye attın onu?
Ananı sikeyim.
Nerede?
Allah. Gel lan gel. Orul orul.
Lan kaç.
Aha açıldı.
Adam olacaksın böyle. Lan.
Aa! Korktun mu? He. Korktun mu sen ha?
Yok korkmadım abi.
<laughs> Allah.
Şimdi bize bir tane kutu lazım.
Naruto Uzumaki klan. Abi ben hatırladım.
Nasıl siktir, nasıl çıkacağım? Aa, burada varmış. Hoş geldin Altay. Altay bu oyun.
Altayla dolu.
Ne anlatıyor? Hoş geldin Naruto Uzumaki. Şimdi bunu altımıza koyuyor. Alt.
<laughs> Adam bile sana güldü lan.
Aha çıktı.
Ha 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 ha.
Ver şunu ver. Şey nereye attım lan? Lan mıknatıs kayboldu.
Ya yedin mi abi?
Oğlum sus, bitti. Mıknatıs nerede?
İçeriye mi attın acaba?
Hayır lan, içeriye nasıl atayım onu? Şurada bir yerde. Chat, mıknatısı ne yaptım ben?
Geriye sorun.
Şey burada. Mısnakıt nerede? Yere düştü de çalıların arasına düştü. <laughs> Elini ayırdım. Çalıların arasına düştü. <laughs>
<laughs>
Ama bulamıyorum. Nerede amına?
Ya nasıl yedi işte ya. Doğruyu söyle Nasırlı.
Ananı avradını. Ya mıknatıs nerede? Mıknatısı kaybettik. Dur ya, yayının yayına sarıp ba- bakacağım lan nereye düşmüş diye.
G M M diyor. Yok G M M değil. Yayına gelirim hacı.
Hayır. Hı hı. Hayır. Hayır.
Mal mal arıyoruz
Evet. Hadi. Bekleyin mi dur. Bir dur sen o. Ha. Ne güzel almışım. Ha. De göt.
burada. Nasıl gitmiş?
Götüme mi girdi? Şuradaysa burada olması lazım.
E,
Oğlum burada atmışım. Ortadan kaybolmuş.
bir arabaya baksana. Mıknatıs oradan çıkmadı mı?
Lan ne alaka oğlum?
Cidden abi buga girdi.
Öldü de geri bulun, check, checkpoint'e mi gitti?
Evet.
Amına koyayım. Onu nasıl becerdin? Bilmiyorum nereye gitti bu. Ya neyse, yukarı çekmeye gerek yok herhalde. Var ya yukarı çıkmak. Dur lan dur, ben bununla içeri girebiliyorum zaten. Tamam, ona gerek yok. Oğlum dur lan. Tamam, benim ona ihtiyacım yok ki.
Boşuna şey yapıyoruz. Ben bunu alıyorum zaten, benim küreye ihtiyacım yok ki. Ben şunu alsam yeter. Bunu mıknatıs da çekemiyoruz.
Abi dedenin bıyıklarını öpüyor.
Allah! O ne oğlum? <laughs> Bir şey Sera'nın bakışı. <laughs>
<laughs> Bence bu. <laughs> Ya da şu şu.
Evet evet bu soldaki. Korktum amık. <laughs> Uçum.
Tam dedenin bıyıklarını. Bak.
Ne yapıyorsun?
Senin dedenin bıyıklarını öpeyim, tamam mı?
Allah.
Ah.
Hoş it.
Höşt it.
Aç şunu, aç aç.
Aşkım çok bar.
Sü.
Gelecek bu arada, o gelir.
Kafanısını atarım vallahi. Ha amına koy. Sü. Sü. Ver ver ver, kırmızı anahtarı ver.
Ya sen var ya baba po pirosun abi.
Al. Ne sandın oğlum? Allah.
Mortis. Bu kim abi?
Lan anahtar nereye gitti? Oğlum anahtar nereye gitti?
Abi anahtarı da mı yedin ya?
Hayır tamam. Aa bebek. Omunuza koyun.
Ama Bella.
Ananı bil.
Ama Bella.
Chat speedrun yapacağım şimdi. Direkt gireceğim. Al Ana, kapıyı açıp gireceğim. Mon mon mon. Hadi.
Oğlum.
Korktum lan.
O ses geldi ama.
Hoş, hoş, hoş geldiniz chat.
Mortis kim abi? Abi Mortis.
Sus. Angut.
Mortis marketten mi?
Bu ne lan? Oy açıl lan it. Hadi Act ikiye geçek ya artık.
Abi sen
O ne oğlum? Ne alaka oğlum, dört tane act. Sen bir sus oğlum, bilmeyenler konuşmasın. <laughs>
bilmeyenler konuşmasın.
dört tane act var sadece. Şimdi şunu almamız gerekiyor. Elektrikleri açıyoruz. Dur, elektrikler açık zaten. Şurayı bir aç. Gençler izledim vallahi videosunu. Şimdi içinden geçeceğim vallahi ha. Tek.
Burada bir tane yaratık oluyor değil mi?
Hay! Ananı satayım. Piç.
<laughs> İlk bileceğini beklemiyordum da neyse.
Şuralardan geçebiliyoruz herhalde bunu koyunca. Ee,
<laughs>
hadi. O bug'daki eleman böyle yapıyordu. Bug'ı yapan eleman yapıyordu. Ya hak! Beceremedik.
Onu düşürecek miyim?
Şöyle koyak. Ne oluyor oğlum? Ya hak! Allahu Ekber! Ya Bismillah!
Abi olmuyor.
Oğlum bir şey mi atmam lazım?
Bence öyle.
Ha bak şerefsiz. Gel lan, kullanacağım seni it.
Hanginiz Siraç? Ben Siraç'ım ya.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya! <laughs> Hiçbir şey beceremiyoruz.
Bu ne böyle? Fanot geldi.
Hayır. Hoş geldin Fanot.
Siraç, ben Fredbear modunu bitirdim. sekiz bin iki yüz. Bak yine görüm.
Hayır. Hayır. Düşme Allah'ın belası. Şu taktiği bir, bir yapabilim bir kere yapayım da bari.
Aa, ne oluyor?
Amına koyayım. Aha.
Ananı.
Ya hak.
<laughs> Abi o ne?
Allah! Yes!
Oha.
Yapabildim sonunda.
Peki nasıl geri gideceksin?
Nars mı? Onu ben de.
Nasıl geri gideceksin?
Burası açık. Değil.
<laughs> Açık.
Burası açık.
Ha.
Tamam chat, şuraya geçebiliriz artık. Burası değil.
E.
Ayı.
Ne lan?
Vallahi.
Ya bu gören annen ana.
Genelde buradan çıkıyor Hello Neighbor ama neyse. Bu ne? Bunu kafasına atarım Hello Neighbor gelirse. Burada ne arasın oğlum? Şu Hello Neighbor'ı bir görek de korkum gitsin. Ya da hiç görmeyek. Bir an televizyon izliyorsan. Hani kes ağzını.
Hele ne bileyim.
Lan ne yapıyorsun oğlum?
Ay şey zannettim oğlum.
Oğlum neyi lan?
<laughs> Siyah şeyi hele ne geldi zannettim.
Hele neyi biri?
<laughs> Neyi bir geldi zannettim.
Neyse koş koş koş, speedrun yaparsak korkmayız. Tamam şundan al.
Ya ne korkmayız ya.
Şimdi bizim nereye gitmemiz lazım ana kapı için? Buraya gideceğiz. Sonra tuşa basacağız. O zaman şunu şöyle yerleştir. Sandalyeyi fırlat.
Allah.
Kafasına çık. Şuradan git. Aktifleştir.
Ödüm bokuna karıştı Siraç.
Tuşa bas.
Abi ben Siraç değilim.
Tuşa bas. Tuşa bas. Tuşa bas. Yes. İlk defa bir şeyleri beceriyorum.
Ah.
Sanırım. Şimdi çıkışı bulmamız lazım.
Nereye?
Çıkışı nereden bulacağız? Labirent gibi bu. Şerefsiz mekan. Buradan gelmişiz demek ki şuradan mı gidelim?
Bura ne rak?
Buradan mı gidiyorduk? Yo. Çıkış nerede amık?
Ne,
Ee,
ne oluyor lan?
ben buraya geri geldim.
<laughs> Buraya.
Burası niye maze gibi? Ananı satayım. Ee. Aa tuğla. Kafana.
Aptal.
Lan sus, nasıl göreyim tuğlaları? Aha buradan. Kapı kilitli.
<laughs>
Ananı avradını. Hangi şerefsiz yaptı bunu? Cevap asla bilinmiyor. Oğlum biz bir yerde yiyeceğiz şu jumpscare'yi.
Sesleri azıcık daha açayım. Buradan gittik olmadı. Buradan gidelim.
Matrix kim lan?
Kafanızı. Buradan gidelim. Ha. Bulduk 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 bulduk. Bulduk bulduk bulduk. Bul bulamadık bulamadık bulamadık. Tamam tamam tamam. Bulduk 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 bulduk. Sandalye doldu elim. Bulamadık mı?
Abi biz aynı yere çıktık bu arada. Gerçekten mi tuklaya kafa atıyor?
E e.
Oğlum biz burada değil miydik zaten?
Ha dur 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 tamam. Chat bulduk bulduk bulduk. Ben burada bir tane şeye aduket çekmiştim. Olacak mı? Oldu. O oha yaptık.
Kaçtık mı?
Hos.
Ananı.
Tamam. Koş koş. Buna sandalye atılıyor mu denemeyeceğim.
Acaba bence de deneme kaç para?
Tamam şurada deneyeceğim. Amına koyduğum. Hayır.
Ne oldu?
Tamam tamam Act ikiye geçtik. Yes, Act iki. Oy.
Ben hiçbir şey anlamadım.
Ne? Hello Neighbor oyunun deneme modunu tamamladınız. Komşunuzun bodrumu nereye saklandığını öğrenmek için oyunda. <laughs> Keşke hiç geçmeseydik.
Ne o?
<laughs> Bu nasıl iş? Bu nasıl iş?
Ne?
Böyle iş mi olur? Böyle iş mi olur?
Ana menüye gider misin artık?
Nasıl bir oyun?
Çok acıklı bir hikaye bu.
Dolandırıldık.
O Negro.
<laughs>
Negro.
Aga be.
Neon.
Bu muydu ya?
Tabii oğlum.
Hı, of.
Granny gir Granny.
Ne güzel pat. Hoş geldin Edinax.
O kim? Paramı geri istiyorum.
<laughs>
<laughs> Ver bana paramı.
Of chat chat bu arada oğlum. Roxy. Ne Roxy'si? Vatrix ne lan? Alim senin ismini ne yaptın? Yeni fark ediyorum. Ama şu video var ya bir tutmuş. Abi. sekiz yüz elli like. Lan yüz on üç bin izlenme. <laughs> yüz on üç bin izlenme ne amık? Eyvallah Edinax.
Chat kapansın.
Aleykümselam Rail.
Abi az önce de eyvallah demiştin sanki iyi yayınlara.
Aleykümselam demedim az önce. Aa yok lan aynı yoruma demişim.
<laughs>
<laughs> Fanot hani oynayamazdın lan?
Dejavu yaşadık.
Hüdük.
E dedi ya sana fanot. Az önce demedi mi?
Hani oynayamazdın?
Merhaba.
La hoduk.
Yine oynayamazdım yazdım ya.
Koksuk. Vallahi iyidir aga, senden ne haber? Özledim aga.
O cidden ya, bir tane dallama var. Vallahi tam bir
Ne diyorsun oğlum? Kim, kimin mesajını okuyorsun?
şeyin ya.
La Kit artı Edgar eşittir baz yap. Oğlum Kit artı Edgar baz değil ki.
Ne alaka abi?
Ba baz ileri doğru atılıyor bir elemanı tutup. Hmm, ne olabilir ona?
Hızıldan tersi.
Ne diyorsun? <laughs> Abi ciddi.
Bazar taşı.
Ses kardeşim evet. Ses gelebiliyor mu? Ama no skill. No skill değil. Abi ben karakterin özelliklerini yapıyorum. Yalnız bu Mina'nın şeyi ne böyle ya? Ama bu ne? Şunu döndüre döndüre sıva yaparsın lan, bu göt ne ama bacak.
Sen şimdi de bunu översin ya. Ka kahve.
Hayır oğlum övmüyorum ki, baksana şuna.
Tamam.
Bununla şu döndüre döndüre matkap ucu lan bu bildiğin. Bak ya düşün chat, şöyle yan çevirin telefonu. Bak ben çevirdim şu an. Matkap ucu gibi değil mi ama? Ya da tuvalet sifo.
<laughs> Matkap ucu ne alaka?
Bir ulti basıyorsun alıyorsun ama. Tuvalet sifonu gibi. Bir şeyler demez. Olur aslında la, bir şey demez herhalde. Tamam. Ben. Oğlum bir bekleseydin ya. Chat ses gidecek şimdi, Allah'a emanet. Ben yayının götüne de koyabilirim.
Oha ne diyorsun oğlum? Geçmem ben senin önünde.